Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvide emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve imanen. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve imanen. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Evet. Yarın nasip olursa ilk teravih kılıyoruz. Rabbim hep dua ettik ya Recep, Şaban ve bizi Ramazan'a kavuştursun diye. İnşallah Ramazan'a kavuşmak üzere teravih, arkasından sahur ederken oruç. Rabbim inşallah Ramazan'ı e, anlamına uygun, Rabbimizin bizden istediği şekliyle en iyi şekilde değerlendirmeyi, yaşamayı nasip etsin. Ve sonuçta kazançlı çıkarak, cehennemden azat edilmiş olarak, beraatini eline almış olarak, müjdelenmiş olarak inşallah geçirmiş oluruz. Ve bayramı Rabbimiz bize o şekilde yaşatır. Şimdi Ramazan'ı hem orucuyla, Ramazan deyince akla oruç geliyor. Oruç da Allah'la kul arasında ancak Allah'ın mükafatını benim katımda tayin ve tespit ettiğim bir ibadet olarak kabul ettiği bir ibadet olduğu için mükafatını, getirisini bilemiyoruz. Yani. Rabbim tuttuğumuz oruca göre de mükafatını lütfedecek. Neden tuttuğumuz oruç? Orucun şartları belli. Fakat esas olan bütün azalara oruç tutmak. Sadece yemekten içmekten kesilmek falan değil. Gözümüze, kulağımıza, dilimize de oruç tutmak. Yani her türlü menhiyattan, masivadan, kötü alışkanlıklardan, kötü sözlerden, kötü bakışlardan, kötü düşüncelerden de uzak olmak. Bununla beraber yani bunu yapabilmek için de tabii e, ruhumuzu, kalbimizi ve bedenimizi arındıracak, saflaştıracak güzel e, ibadetlerle, tesbihatla, zikirle, namazla, Kur'an okumakla en iyi şekilde değerlendirmek. Ramazan oruç ayı, Ramazan Kur'an ayı, Ramazan teravih, namaz ayı. Yani bütün ibadetlerin e, toplandığı ve bütün mükafatların yoğunlaştığı efendim ulvi ulvi cennet ikliminin esinti içerisinde geçtiği bir ay. Aynı zamanda Ramazan e, fakir fukarayı gözetme ayı. Yani zekatlar verilir, sadakalar verilir. Topyekün bir Müslümanın ve bütün Müslümanların huzurlu yaşayacağı ve cennet hayatını dünyada yaşayacağı bir ay. Cennette diyorum, cennet hayatı, şeytanların bağlandığı, Müslümanların hürriyetine kavuşmuş olduğu bir ay. Bunu iyi değerlendirin. Hazır şeytan bağlanmışken onu kum torbası gibi talimle güzel etkisiz hale getirecek efendim bütün şeylerimizi, gardımızı alalım. Şimdi burada tek mücadele edeceğim şey nefis kalıyor. Yani bir sıfır galip başlıyoruz. O bakımdan nefsin bize oynayacağı oyunlara da dikkat edelim. Efendim şeytan bildiği için öncesinden nefsi dolduruşa getirir. Bak. Ee, Recep-i Şaban'ı yaşarken Ramazan var nasıl olsa orucu o zaman tutarsın diye bize hep Ramazan. İşte hayır hasenatı o zaman yaparsın daha fazla falan diye. Böyle süre taktan da gözüküp o hep o zamana bırakıyoruz ya. Şeytan aleyhine de böyle bir yüklenmeye karşı nefsi dolduruşa getiriyor. Mesela ben şimdi size teklif etsem, biz yarın nasip olsa burada e, hatimle teravih kılacağız. Var mısınız hadi bakalım diye. Yukarıda da teravih kılınıyor. E, oranın cemaati buradan kalabalık oluyor. Neden? E, onlar hatimle kılmıyorlar. Yani e, isterdik ki yukarıda kılınsın hatimle, kalabalık bir cemaat. Ama tabii herkesin durumu farklı. Efendim rahatsız olan var, hastası olan var, işi olan var, bilmem ne falan. Yani biz hani hoşgörüyle bakıyoruz. Ama teravihle kılan, yani teravihi hatimle kılanların sayısının daha fazla olmasını beklerdim. Öyle olması e, tercihimiz. Çünkü şu mıntıkada bu tarafını sayarsak yok, bu tarafta var. Ama burada bu şu tarafta uzun bir bölgede hatimle namaz kıldıran e, cami yok. Her neyse burada biz nasip oldu efendim, ama buradan öncesi de var. Yaklaşık yirmi yıldır elhamdülillah doksan yedide başladık. doksan yedi Umre'ye gittik, orada tadını alınca Umre'deki hatimle namaz Ondan sonra doksan sekiz bir daha. Bundan sonra hatimle kılacağız dedik ve hep böyle devam etti geldi. Çok da güzel oldu. Yani <clears throat> yukarıyla bizim aramızdaki zaman farkı on beş dakika geçmiyor. on beş dakika daha fazlasını harcayıp da zaman olarak getirisine, getirisini hesaba katamazsınız. Kıyamda Allah'ın kelamını baştan sona kadar okuyorsunuz, dinliyorsunuz. Yani hep hafız değilsiniz. Kimse bunu tek başına yapmaya kalksa yapamaz. Hatta hafızlar bile yapamaz. Çok nadirdir yapan yani. Bu büyük bir fırsat ve lütuftur. Yani birlikte e, Kur'an-ı Kerim baştan sona kadar okuyarak namaz içerisinde. Hiçbir şeyle mukayese edilmeyecek büyük getirisi var. Evet. İnşallah yarın başlayacağız ve güzel bir başlangıç da olacak. Şimdiye kadar hep emek verdik. Yetiştirmiş olduğumuz kendi hafız öğrencilerimiz bize namaz kıldıracaklar. O da ayrı bir bahtiyarlık. Benim açımdan da çok önemli bir, yani bunun heyecanı şimdi yaşıyorum ben. Şimdiye kadar hep değişik bölgelerden sağ olsunlar Kestane Pazarı Hafız Kur'an Kursu oradan rica ediyorduk, geliyordu. Sonra e, Isparta'dan farklı e, bölgelerde çok güzel güzide hafızlar yetişiyor. Nereden talep ettiysek hep sağ olsunlar göndermişlerdi. Ama ilk defa inşallah bizim Kur'an kursumuzda yetişmiş öğrencilerimiz bize kıldıracaklar. Onların arkasında kılmış olacağız. Belki acemilik olacaktır ama tatlı bir heyecanla güzel bir teravih, hatimle namaz. Rabbim inşallah onlara e, hafızanı güçlendirsin, güç kuvvet versin. E, bizler de e, hakkını vermiş olarak bu namazı değerlendirelim. Evet, sizlerin imkanı durumu müsait olanların mutlaka katılmasını bekliyorum. Rabbim şimdiden güç kuvvet versin. E, <clears throat> nefsi emmarenin terbiye edilebilmesi için böyle bir fırsatı da en iyi şekilde değerlendirmeyi nasip etsin bizlere. Lillahi Teala Fatiha.